Konuğumuz var demiştik ya.
Evet.
E, Meral Kaplan son günlerde kötü şey günler geçiriyor.
Evet.
E, kötü şeyler yaşıyor. E, Meral Kaplan'ı alalım, gelmiş stüdyomuza. Ama biz bir hatırlatalım. Az sonrasıyla beraber Meral Kaplan'ı alıyoruz.
Hoş geldin Meral'cim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Direkt sana ister istemez refleks olarak ikimiz de iyi misin diye sorduk.
Yani.
Çünkü kötü günler geçiriyorsun.
Evet, yani aslında bir iyi bir kötü üç senedir e, devam ediyor ve son işte koronavirüsün çıktığı e, dönemde karantinada benim sürekli karakollarda geçti zamanım. Artık böyle e, unutuyorum her şeyi, tekrarlamakta zorlanıyorum. Buraya çıkmakta da kararsızdım aslında ama e, bir takım şeyler oldu. Bununla ilgili konuşmak istiyorum.
Oldu. Seren, bence o detayları ona anlatıp yoracağımıza hazırladıkları V T R'den insanlara bir hatırlatalım, izleyicilerimize. Sonra senden bilmediğimiz detayları öğrenelim.
Tamam.
Buyurun.
Evet.
Sonunda da kavuştum. Yaşananlar aslında böyleydi. Geçtiğimiz yıldan beri.
Evet, aslında o gün ben yani ümidim yoktu. E, insanlara da artık yorulmuştum böyle sorunlu kendimi üç senedir göstermekten. E, dayanamadım, Twitter'dan artık böyle yazdım yazdım. Sonra e, sağ olsunlar Ankara'dan falan bir günde buldular.
Kızı.
Yani gerçekten teşekkür ediyorum.
Neredeymiş?
E, kızımın dediğine göre bir yazlığa gitmişler. Nerede olduğunu söylemiyor. Evindeymiş. E, ev, yani daha önce başka bir evdeydi.
Bir ev ortamı.
Yeni bir eve taşınıyor ve adresi kesinlikle bildirmiyor ve getirmeyeceğim diyor ve e, onda kalmasını, yani bana sürekli şey yapıyor işte, ben de daha sağlıklı, ben daha iyi şey yapıyorum. E, sen iyi bir anne değilsin.
Benim yabancı dilim var.
Yemek yapıyor musun? Şöyle misin? Ya şu yabancı dil olayına gerçekten benim orta derece İngilizcem. Çağlayan Adliyesi'ndeki pedagoglar süper İngilizce biliyor sanırım. E, o konuya da değineceğim artık, böyle güler misin ağlar mısın?
Evet.
Nasıl bir kanunlar oldu?
Komik.
Benim buradan e, gerçekten tüm e, bakanlara, Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Çağlayan Adliyesi'ne biz de başvuruyoruz. Bir müfettiş atasınlar. İnanın böyle bir rezalet yok. üç senedir delillerimle onlara sunacağım. Ki biz evliyken eski eşim hakimleri tatile götürüyordu.
Hmm.
Bunlar çok büyük iddia tabii ki.
Çok büyük ama elimde fotoğrafları da var bunların ama ben hadi e, hep sustum.
E ama
Hani çocuğumun babasına bir şey olmasın, kendimi açıklamaya çalışıyorum. E, yıllardır en yakın arkadaşlarımı, çocukluğumdan e, beri yakın arkadaşlarımı bu e, satın almalar.
elde et ama onlar da satılıkmış.
Oradan evet iyi ki öyle olmuş o ayrı ama hani bu acıları da yaşatmasına gerek yoktu.
Onlar da satılıkmış <laughs> yani.
Ben yıllardır kendi halinde.
Aleyhine konuşturtturuyor. Satın alıp.
Aynen benim şahitlerimi satın alıyor, onu yapıyor. Hakim en son demişti siz bir boşanmayı ceza davasına.
Yalancı şahit davası aç.
Ya neler açıyorum, hepsi takipsizlikle, bana takipsizlikle hep red cevabı geliyor.
Biliyor musun sen?
Sürekli red cevabı Çağlayan Adliyesi'nden isim veriyorum, kimse kusura bakmasın.
Şimdi birisinin bu arada aklında bulunsun yalancı şahitlik yaptığına e, binada zaman biliyorsan, açtığın zaman onlar çok büyük tazminat ödüyorlar şimdi.
Biliyorsan ama başta ama
Evet yapacağım. Mahkeme
Yap onları.
başta söylediği şey hepsini hakimleri tatile götürme iddiasıyla takipsizlik aldığını söylüyor.
bitince dediler. Evet, evet.
Tabii bunların hepsi iddia.
Peki siz üç senedir niye boşanamıyorsunuz?
Yani iddia fotoğrafları da var tabii bunun e, bende o konuda.
Sen ama evet ispatladığın zaman o konuşulur. Evet.
Sen e, canım bir şey öğrenmek istiyorum. üç yıldır sizin boşanma davanız sürüyor, boşanamıyorsunuz.
Evet.
Niye bu sürüyor? Ne, neden yenişemiyorsunuz? Ne istiyorsun? Sen bir tazminat istiyorsun herhalde. Öyle bir şey mi istiyorsun? Ne istiyorsun?
İnanın tazminatı falan yok, geçtim yani.
Ne istiyorsun?
Ben çocuğumla e, mutlu, evet ayrılmak istiyorum. İşime gücüme önüme bakmak istiyorum. Başka işler de yapıyorum yani bu sektör dışında. Yani buna fırsat vermek istemiyor. Tam böyle biraz durulmuştu sular. Bu koronavirüsünde kafayı mı yedi herkes artık gerçekten?
Evet.
E, tekrar bir şey oldu, canavar kesildi. Mesela geçenlerde bir ana haberi çıktı, yanlış yansıtmışlar ev krizi diye. Daha uzaklaştırma bitiyor, evinin üst katına geleceğim diyor. Orada oturayım, çocuğumu orada görürüm diyor falan. Sürekli benimle.
Seni bırakmak istemiyor o zaman. Ya bir erkek ayrılmak istemediği zaman ayrılmıyor yani.
Evet sürekli benimle. Zaten en son üstü kapalı barışma şeyi gönderdiler.
Ha.
Madem bu kadar kötü bir kadınım, yok ruh sağlığı bozuk dedi, itibar zedeleme yaptı.
Bodrum'da ne işi var dedi, imalar yaptı.
Ya Bodrum'da nasıl oldu o biliyor musunuz?
Senin başkasına da gitmeni istemiyor.
Kaymakamlığa gitmiştim. Güvenliğe dedim ki gitmişken e, kapımı açar. Bu arada tapuda da benim üzerine, kendi evim.
Kendi evin. Ha.
Evet tapuda. Bunu da benden almak istiyor. Aslında diyor ya Meral'in istekleri bitmiyor.
Alamaz.
O benden istiyor.
Onu alamaz da.
Yani bana doğum sonrası bir e, işte güzel bir hani böyle malikane gibi bir yazlık. Yüzde yirmi beş şey vermiş ki düşününce mal paylaşımında yarısı oluyor. Bana ne, hiç umurumda bile değil. Hani onu ona devredeymişim. Her şeyi ona devredeymişim. E, sürünerek bunları önceden söylüyordu şimdi üç sene öncesi.
Ha.
Seni süründüreceğim sen beni hani ya bu da şöyle bir durum var, aldatıyorlar, her şeyi
Saplantı.
Yine sen ev almışsın falan.
yapıyorlar, şiddet oldu.
Ben bir de ya neyse yani çok şey.
Ben kızımın üzerine geçireceğim diyorum. Kızımın üzerine geçireyim, velayeti almaya çalışıyor. Onu oradan satabilir.
Onun hiç amacı ev falan değildi. O belli ki sen acı çek istiyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hayır.
Evet.
Sen hiç kimseye gitme istiyor.
Yuva kurmayayım, sevgilim olmasın, yaşlanıp
Öyle istiyor.
Onda kalsın. Bravo.
gider demiş. Ben böyle süründürürüm.
Hah.
Bunu da bir arkadaşım söyledi.
Valla daha da gençleşmişsin Meral. Üzülecek ama Erhan Bey daha da
Vallahi çok güzelleşmişsin.
Yok teşekkür
çok güzelleşmiş.
<laughs> Stres.
ederim. Aksine kırıştım dedim, şey oldu bir ara.
Bir yerinde kırışmamış adamı
Yok ya çok güzel.
Bir ara evet böyle bir estetiğe yöneliyorum.
kandırma. Kusura bakma bayağı adam
Ben de bir ara oldu öyle. Hani kendimi
Çok güzel.
çok güzel olmuşsun.
insan yok teşekkür ederim, sağ ol.
Şimdi peki bir şey sorabilir miyim sana? Bu iş böyle gitmez. Beyefendi de bizi izliyordur. Hani şimdi senin anlatacakların da aynı.
Evet.
Onun da suçlayacakları aynı.
O kadar yalan ki Can Manay vakası, yemin ediyorum size
Herkese söylüyor. Erkekler
Bir dizide
yani. Ben diziyi izleyince şok oldum. Kameralarla izlemesi, sözünüzü kesiyorum.
olsun.
Ben e, herkesin acil bir psikiyatriye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
saplantılı.
Ülkemizde bu eksik ve enteresan olan kadınlara şey yapıyorlar.
Hmm.
Hani e, ruh hali bozuk, ruh halimizi bozuyorlar. Üç sene ne demek iftira?
Tabii.
Bak görüyorsun değil mi boşanma davalarının süreçlerini?
Bir sürü şey.
Görüyorsun. Bu
Ve bu
Farkındayım.
kadar sürüyor.
arada
Üç yıl.
Sürüyor yani.
benim altı ay atıyor mahkemem bu arada. Herkesin bir buçuk sene, benim üç senede, iki buçuk senede diyelim.
Hmm.
Şimdi koronavirüsü geldi. Hakim dedi ki artık ben tamam Nisan ayında bitiriyorum dedi.
Ha.
Çünkü kendisine artık dedim ki lütfen yeter artık, ben de gerekli hakkımı şey arayacağım hani belli yerlerde.
Yeter.
Bitiriyorum dedi koronavirüsü çıkınca.
Çünkü ertelemişlerdi, Eylül'e gitti.
Ya ertelendi ama bitecek biliyorum. Yani sorun da değil. Kendilerinin hayatında bir sürü kadın oluyor. Benim hayatımda inanın kimse yok ve hani keşke olsa, onu da söylüyorum.
Heh. Evet.
Ben biraz feminist tipi bana derdi hani o konuda ben kadınları savunurum, beni hiç ilgilendirmiyor.
Hmm.
Tabii ki öyle bir sorumluluğun kalmadı artık.
Feministlik ayrıca eşitlik demek.
Tabii ki.
Gidip de hani erkek düşmanı değilim. Kadının rolü farklı, kadınların rolü farklı, erkeklerin farklı.
Kadınla erkeğin eşitliğini savunuyorsun.
Bir eşitlik vardır.
Nasıl fotoğraflar aynı? Nasıl hazmedemiyorlar?
Her şey aynı. Hayatım şöyle bir şey. E, hepimiz aynı şeyleri, yani hayatımız süresi içerisinde hepimiz aynı şeyleri yaşıyoruz. Burada da yaşadığı şey şu.
Çok belli.
Hem başkasına gitmesin, kalsın, iki yanımda kalsın.
Tabii.
Hem ben her halde etrafa da kötülemek.
Ben istediğimi yapayım.
Ben haklıyım demek.
Evet, evet.
Yani hep sistem sistem bozulmuyor. Yani karı koca ayrılıklarında hep aynı.
Vallahi öyle görünüyor Erhan Bey.
Sonra bir şey söyleyeceğim. Sizin çocuğunuzun annesi size karılık yapmış. Zaten bir erkek bir tane çanta alır, kendisi gider.
on üç senem geçmiş.
Hadi elindekileri almaya çalışacağına veyahut da bana şunu ver diyeceğine, çocuğunuz da var üstelik. Ben sizin yerinizde olmuş olsam gider. Gitmek isteyen sizsiniz değil mi? İlk başta ayrılmak isteyen kimdi?
Aslında şöyle oldu. İlk başta hani belki ben terk ediyorum ama hiçbir kadın, daha önce söylediğiniz e, yani
Nasıl oldu?
E, yuvasını.
rahat bir yaşantısı var.
Evet.
Kimse mümkün değil.
Yıllarını vermiş, bırakmak ister mi size? Yeni bebeği de olmuş.
Asla. Hiç kimse kocasını bırakmak istemez.
Bebekten sonra yani üç sene biz böyle, evet bir de biz üç sene gezdik tozduk, biz çocuk falan henüz yapmıyorduk.
Kötü de olsa bırakmak istemez.
Böyle aileler artık dedi çocuk istiyoruz, bebek istiyoruz. üç sene de sevgili dönemimiz vardı.
Hmm. Siz baya baya dolu dizgin normal.
Biz altı sene evet, ondan sonra hamile kaldık.
Evet.
O dönemde aldatırlar ya.
Hmm.
Ya inanamıyorum yani aynı
Allah Allah. Nasıl
Hamileyken.
masaya beni oturtmuş böyle reşit olmayan bir kızla ben de tesadüf aslında oturdum.
yapıyorlar ya? Ay ne haksız.
Bu kız kim diye çıktı ortaya zaten sonra. Butikleri açmış ve bana hiçbir şey mesela açmazdı.
Hamileyken.
Sen beni bırakıp gideceksin derdi. Ee, hamilelik ve hamile şöyle oldu aslında.
Ha.
Hamile kalmaya tüp bebekle hamile kalmaya karar verdiğimizde o dönemde hayatında biri birileri varmış.
Tamam.
Ama sonra <laughs> ben bunu yakalamam çok kötü oldu. Hamileyken olsa yine affederdim.
Of.
Ben doğuma gözü yaşlı girmiştim. Bir hafta kala yakaladım bunları. Ve yine de şey dedim, ne yapabilirim hani doğumdan e, o dönem üç saat doğumdan çıkamamışım.
Gerçekten mi söylüyorsun?
Kanamam olmuş, narkozdan ayılamamışım falan.
Hayatım işte çocuk gidiyor yani. Allah onu Allah ona acımış da çocuğunu doğurabilmiş o yani.
Ben şimdi hamileyim.
Yani
E şimdi senin
Allah tamam neredesin?
Evet, hayır.
psikolojini düşünemiyorum. Yani ben bana biraz yüksek sesle şunu şuraya koy dese bile insan üç katı tepki veriyor.
Öyle oluyor. Evet, öyle hamilelikte.
E Seren bu hamile, bu hamileliğinde neler yaşadı?
Hiç beni hiç beni hiç açma.
Aynen.
Evet ya.
Peki e, bir şey sorabilir miyim sana?
Evet.
Yazık.
E, bugün dönse ama şimdi bir de barışmaz mısın?
Ay lütfen bu soruyu sormayın gerçekten.
Hayır.
Sesini bile duymak istemiyorum.
Ben cenazemi istemiyorum.
Hayır.
Çünkü o kadar hayal kırıklığı oluyor ki insanda.
Hı hı. Bazen de çok kızgın olunuyor ya, o yüzden sonra kız.
Gençliğiniz, çocukluğunuz onunla geçmiş.
Hayır şöyle çok kızgınlıktan e, ölsün Allah senin cezanı versin falan deyip de hep herkes dönebiliyor ya. O yüzden hani dönse peki kusura bakma dese, özür dilese istemez misin artık?
Mümkün değil. Çünkü e, yıllarca sağ, yani as- birincisi o bitti artık, onun konusu bile açılmıyor ve ben sürekli ona kızgın da değilim.
Hı hı.
Bugün mesela üzüldüm. Ertesi gün ben şey bir insanım. Tamam unutalım. Böyle kişisel gelişime de önem veren bir insanım.
Evet. İşte çok önemli.
Daha önce eğitim almıştım. Bugünü unuttuk. Kötü bir gün, yarın güzel bir gün olacak gibi.
Hep senin hevesin kalıyor.
Hep böyle, hep böyle her seferinde hevesimi kırıyor. Bir işe başlayacağım.
Ah.
Sürekli mesela şimdi biz en önemli konuyu e, unutmadan, e, süremizde dolmadan size söyleyeyim.
Tabii. Söyle.
Şimdi çocuk kaçırma olayından sonra bu kaçırmaya giriyormuş kanunlarda da, adres vermiyor ve bana e, ben onu beş gün beş gün dahi dört gün görmemezlik olmadı.
Haber ver.
Hiç velayet benim için önemli değil dedim. Çocuk babasıyla her zaman görüşmeli, bana yaptıklarını yedim yuttum.
Hmm.
Ve zaten babasıyla kızı birbirini çok seviyor. Hani şey, o şeyi sağladım.
Hmm.
Ha, güzel.
Ama e, hafta sonuna geliyor diye hafta içi e, artık bu alıp alıp getirmiyor. Bakın yakın arkadaşlarım var. Benim üç senem Ela'nın peşinden artık nerede e, koşmakla gözyaşıyla geçti.
Aa.
İşte Ela mesela babasındayken e, haftanın bir gününü iki gününü kendine ayır diyor. E, bunu pedagoglar da söylüyor. Diyelim ki yemeğe gittim ya da kulüp ardından kadın kadına da olsak. Allah'ım yani bunlar, yani kendisi evliyken e, ya da normalde üç gecede üç bara giden adam, pardon ben çıktığımda bir, ve çocuğum ondayken.
Yani zaten bu çocuğun ondayken kız kıza ya istersen erkek arkadaşlarına da çıkabilirsin.
Evet, isterse arkadaş grubum olsun ama herkes saygılı. Zaten insanlar da çekiniyor. Bu, bu daha bitmemiş.
Ya bir erkek isterse o evliliği boşanır. Bak erkek isterse boşanır.
Çok belli ya.
Niye boşanır biliyor musun?
Aynen.
Ne gerekiyorsa yapar biliyor musun? Der ki ya ben kurtulayım de ne gerekiyorsa da yapayım der mi demez mi?
Tabii.
Her şekilde.
Der tabii. Der tabii.
Ki ayrıca da sen karına ayrılırken millet neler bırakıyor herkes? Yani bırakırken bir erkeğin bir kadından bir şey almaya çalışması kadar daha, eşin için söylemiyorum ama eğer böyle bir şey varsa sen öyle sözü kendi evimi almaya çalışıyor altımdan diyorsun.
Var.
Bu çok anormal bir şey ya.
Aldı hediyeyi.
Böyle bir şey olabilir mi?
Alamaz ki.
Ma, bunu bence derdi senin eşinin, senin kimseye gitmemen.
Evet, büyük
Zaten o
Böyle bir şey var.
kıskançlık.
şekilde diyormuş, hani zaman da geçer, yaşlanır gider falan.
<laughs> Çok
Böyle benim şeyimi
Oo, bekle sen.
senin yaşlanman için çok beklersiniz yani.
Bekle bekle.
Yok, teşekkür ederim.
<laughs>
Bununla ilgili ama benim anlamadığım ya gerçekten
Şimdi daha da sinirlenecek.
Bir de sinirli.
İstediği kadar çok
Sinirli mi?
Bağlanıyor, bağırıyor, çağırıyor tabii.
E,
Bize de
o kadar o ne
bağlansın yine.
bağırıyor, çağırıyor.
ki, o ne ki inanın o önceki e, sakin adamdan eser yok.
Ben
Böyle bir canavara dönüştü şeyden. Yani erkekler sevdiği zaman demek ki çok iyi. Hayatında birini yani aldattıkları zaman bir şeytana dönüyorlar.
hayır, aldatacaklar onlar.
Fakat siz yine oturacaksınız ama kabul edip
Oldu ya.
Aynen ya. Ay, kesin bak anlı konuşuyor yani.
kabul edip siz itaat edeceksiniz yani.
İç sesimiz.
Bu bu şekilde
Bütün
Niye siz kimsiniz
gidiyor.
kadınların iç sesi konuşuyor.
beyefendi? Niye biz size itaat edeceğiz ki, değil mi yani?
Bir de ben, benden beklemiyordu.
Hayatım.
Hani yıllarca sakin bir kadın böyle bir anda artık yeter oldu.
Çıldırttılar Meral'i.
Çünkü o gün
Şimdi bunu nasıl çözebiliriz? Sen onu söyle. Yani nasıl çözebiliriz bunu?
bilmiyorum, bunu artık kanunlar çözmek zorunda.
Beyefendi kanun da çözmüyor anladığım kadarıyla. Yani zaman geçiyor.
Çözmüyor çünkü birçok olay dönüyor. Ben bunu e, Çağlayan Adliyesi'ne müfettiş atanmasını.
Sen de genç bir insansın. Yarın hayatına senin de bir insan girecek. üç yıl geçmiş.
Üç yıl olmuş.
Ya ben size söylüyorum bu boşan. Senin de hayatına girebilir bir insan. Hiç kimsenin artık bu saatten sonra hiç kimse hiçbir şeye karışamaz.
Tabii ki.
Sen evliliğin süresi içerisinde kocana sadık kaldın mı?
Bitti.
Kaldın.
Tabii ki biliyor zaten, ne öldürürler adamı yani, onlar böyle
Sana açmış olduğu tabii ki. Peki
Kimse kimse
psikopat tipler.
senle boşanma davası, sana açılmış boşanma davasında senin ona olan sadakatsizliğin gibi bir şey var mı?
asla.
Yok.
Yok. Dolayısıyla bu saatten sonrası için kapıyı çıkmış, çarpmış, gitmiş. Bu kadar zaman geçmiş, hayatına bir sürü girmiş.
Düşünseydi.
Şimdi senin hayatına bir insan girebilir. Benim anladığım kadarıyla derdi sendeki şeyleri almak. Senin söylediğin an.
Parayla onu tut, para korkusuyla tutturacak onun yanında.
Aslında giden de bendim. Yani anlattığım bakıcı olayı giden kişi bendim ama artık gitmek zorunda.
Ne? Hı.
Evdeki kadınla anlatmıştım. Buna tabii delilim olmadığı için evde şahidim, kimse inanmadı.
E aldatıldığın için gidiyorsun tabii ki yani.
Evdeki kadınla kortizon kullanıyorum o sırada. Kurdeşen dökmüşüm, köpeğimiz ölmüş ve boşanma süreci ama beni ikna ediyor. Delil topluyormuş meğer ikna edip evde. Meral benden ayrılacak, Meral'i sinirli biri gösterelim velayeti. Ve bunları yapan da kadın avukatlar. Olayı kişiselleştirdi, bana neler yaptı yani. Ve bu hep erkeklerin avukatı. Dedim de kendisine, kusura bakmasın adını. Hep erkeklerin avukatısınız.
Demek ki herkes aynı şeyi yaşıyor.
Demek ki.
Yani genel itibariyle
Siz nedir dedim, sorununuz nedir kadınlarla yani? Kadın kişiselleştirdi olayı artık.
şöyle bir şey var. Ee, bir kadının zamanı çok önemli ya. Ee, bizim zamanımız gidiyor, her şeyimiz gidiyor. Yıllarımı sana veriyorum. Çocuk da doğurmuşum. Yıllarımı da vermem önemli değil. Senle ben bir yastığa baş koymuşum. Beni çıkıyorsun, karalıyorsun. Benim hakkımı da iftira atıyorsun. Öyle ol. Ben bu kadar kötüydüm. Sen nasıl benim bu kadar başının üstüne
Neler
Peki niye hala geri
taç edindin yani?
yazdı ya?
dönmek istiyorsun aslında?
Ne?
Bunun herkes farkında.
Sana neler yazdı hatırlatmayacağım.
Neler neler.
Neler yazdı ya?
Ben şok oldum.
Ben burada
Ne yaz?
Arkadaşlarım, birçoğu arkadaşım,
okuyamadım ya.
Kötü şeyler mi?
yüzüne bakamıyorum ve gerçekten onları zor tuttum.
Tabii ya.
Saldıracaklar.
Senin çocuğunun annesi.
Evet, neler neler.
Kalıbına baktığın zaman seni böyle baba yiğit koruyan bir adam sanırsın.
Bu kadına iki sayfa ne hakaretler yazdı biliyor musun? Biz bir sayfasını okumadık.
Belden aşağı vuran, boşanma sürecinde şunları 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 yaptı diye.
Ben beyefendiye şunu önereyim mi? Bunun sonucunda bu mahkeme sonucu gelecek. Nasıl olsa bitecek ve onun lehine bitecek. Bence öyle. Ben onun yerine olsam gül gibi çok güzel bir kız çocuğunuz var.
İnşallah, evet. Ay tabii.
Bu davayı bitirin. Güzellikle ayrılın. O da alacağını alsın. Ondan geri almayın. O çocuğunuzun annesi. Bu kız iyi bir kız. Kötü bir kız değil. Buna iyi bak.
Hayır sen Meral'i mağdur ederek çocuğunu mağdur edersin ya.
Ha, hayır.
Şimdi çocuğumu almaya çalışıyor ve şunu söyleyeceğim. Çok önemli bir konu oldu dün. Ondan sonra karar verdim.
Ha söyle.
Dün sözünüzü kesiyorum. E, dün bildiğiniz tam bir iş görüşmesindeyim falan, böyle bir anda e, avukatımlaydım. Bir anda avukatım şey böyle gitti, söyleyemiyor bana. E, biz şey için başvuruyoruz. Çocuğu kaçırma, kaçırma artık olasılığına karşı pedagogla ya da e, yatılı kalmasın diye başvuruda bulunalım dediler. Bu bulunduktan sonra hemen akabinden altı yedi ay önce tekrar bu başvurmuştu. Çocuğum bir sene bende kalsın, işte bir deneyin bende nasıl falan böyle ya da velayeti verin diye.
Hmm.
Bununla ilgili hiç rapor gelmiyor. Bir anda pat rapor geliyor üç pedagogtan Çağlayan Adliyesi'nde ve gerekçe de beni suçlayacakları bir durum da yok. İşte iki tarafa da baktık. Babası daha güzel oyun oynuyor çocukla. İşte İngilizcesi de iyi eğitiminde.
Aa. İngilizcesi mi?
İnanın inanın artık güler misin ağlar mısın?
<laughs> Söylüyor. E ne oldu şimdi karar?
Ve işte hakime gönderiyorlar. Şu an yeni hakim
Ay böyle bir şey ya.
Sinirim bozuluyor ya.
karar verecek, çocuğu babasına veriyor, verelim.
Veririm diyor.
Ve çocuğu kaçırmış bir adam bizim ülkemizde babasına verilelim diyor ve ben artık çıldırdım. Bu nasıl şey? Ben bugün medya önünde bir insanım. Az çok diğer insanlara göre hani ekonomik özgürlüğü diğer insanlara göre belki tamam bir dönem maddi sıkışıklık olur ama hani mal varlığı herkesin vardır ama hani bilirsiniz nakit olarak olabilir boşanma sürecim.
Herkesin olur. Nakiti olmayabilir. Tabii.
Her şeyimi engellemiş, işlerimi, her şeyimi neyse. Yani bu nasıl bir velayet şeyi? Pardon, bu pedagoglar nerede okumuş?
Allah Allah.
Ben hiç dava da açacağım kendilerine ve e, ben e, herkesten Çağlayan Adliyesi'nde bu olayları duyuyorum.
Kaç yaşında?
O yüzden Cumhurbaşkanımızdan bir müfettiş atamasını istiyorum.
Evet.
Benim delillerim de var.
Güzel de bir çağrı olsun.
Evet.
Kendisine de buradan sesleniyorum. Çünkü üç senedir bakın çocuğumun babası bir şey olmasın diye üç senedir uğraşıyorum ama kaç tane kadının o adliyede mağdur olduğunu gördüm.
Pedagoglar kadın mı?
İkisi kadın, biri erkek.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bunun kadın erkekle alakası yok.
Hemen akabinde gelmesi bu olayın çok ilginç.
Bazen enteresan e, enteresan dostluklar, arkadaşlıklar, ilişkiler, o onun tanıdığı, bu bunun tanıdığı böyle şeyler olabiliyor.
Hı hı.
O yüzden de tabii buna iddia ama şöyle tabii bir kaç yaşında kızın?
beş yaşına girdi.
Daha beş yaşında, bir beş yaşında bir çocuğun annesi bir ayıp işlemedikçe, ayıbı olmadıkça annesinin dışında başkasının yanında kalması, babası da dahil, yani babasının yanında kalması doğru bir şey olamaz.
Velayet çok zor, çok zor.
Ya çok zor. Yani senin yüz kızartıcı bir hayatın olması lazım.
Bir gerekçe bile yok yani verilmesiyle ilgili.
Yani çocuğuna şiddet uyguluyor olman lazım. Senin bunları yap, onları da ispatlaman olman lazım.
Yasaklı madde bağımlısı olman lazım.
Hepsini heyet raporu çıkardım. Hepsini hadi bakalım hani avukatım madem öyle heyet raporu sekiz haftada çıkıyor.
Senin avukatların kuvvetli değil mi?
Kendisi bir hafta bile gitmedi.
İnanın avukat, birçok avukatımı bezdirdiler. Ve eski avukatlarımla da arkadaşım az önce mesela aradılar, beraber çalışıyoruz. Birçoğuna ya neler yapıldı biliyor musunuz? Mesela avukatımın açığını buluyor, tehdit falan etmeye çalışıyor ama bir de şu var, onun üstüne biri yürüsün böyle kavga etmez, hani kaçar.
İşte
Bu kadınlara yapıyor yani, bu daha önceki e, ilişkilerinde de böyle.
Evet.
Ve o zaman küçüktüm. Böyle bunlara pek inanmak istemedim.
sevdin herhalde.
Ya tabii ki sevdim. Millet diyor ki bu adamı yok en son Erol, Erol da açarım artık yeter, şey o da açsın. Ya nereden biliyorsun sen? Zamanında tamam belki erkekler ya da kadınlar kendini salabilir, kilo alabilir ama ben yıllar önce tanıştığımda spor yapan, kendine bakan ve nasıl merhametli bir adam gibiydi. Benim gözümde o Erhan zaten öldü artık.
Bir de konuşunca nasıl kibar.
E peki neden bu şey sonradan
Evet, öyle etkiliyorlar ki
İnanamazsın Seren.
işte inanırsın hayatım.
kraliçeler gibi davranıyordu.
Nasıl kibar.
Aşık olmamanız mümkün değil.
Baştan çok kibarlar. <laughs> Çok efendiler baştan. Her zaman çok efendi.
Evet.
Diyorsun ki bu benim hayatımın sonuna kadar yanımda olsun. Bu beni çok seviyor.
Koruyor falan.
Tabii ayağına çorabını giydirirler, saçını okşarlar, her şey yapıyorlar. Sonradan niye bu kadar düşman oluyorlar? Ben onu anlamıyorum.
Saplantı galiba.
Neden düşman oluyorlar anlamıyorum bu erkekler.
Saplantı ve bence şey var, günümüzde birçok insanda bu saplantı var ve çocukları kullanıyorlar. Tersine döndü sanki, böyle hormonlar mı değişti, ne oluyor anlamadım ben.
Kadını da, kadın da bazen çocuğu kullanıyor.
Kadınlar kullanırken erkekler kullanmaya başladı.
Erkekler kullanır hale geldi. Çaresiz bırakmak istiyor.
Ya mesela çocuğuna ne nafaka yatırdığı ya var, artık geçtim ya lütfen hani beni rahat bıraksın.
Ama onda hapis cezası var biliyorsun.
İyi tabii.
Var ama bizim boşanma süreci olduğu için şimdi koronavirüsünün olduğu bu şeyi de kullandı.
Ha, henüz şey yapılmadı.
Olsun, onu da geçiyor. Ne nafakası, bir tek okula gönderiyor, okuldan şeyler almış. Okul da onun arkadaşının okuluydu. Tamam, teşekkür ederim.
Hmm.
Yeter ki şey olsun.
Allah Allah. Beyefendinin bu arada söz hakkı var.
İnanın
Yani sen izin verirsen bağlanabilirsen, izin vermezsen başka zaman bağlansın. Ama şöyle bir şey söylüyorum buradan kendisine de.
hiç izin vermek istemiyorum. Onunla muhatap olmak istemiyorum.
Tamam, yarın bağlanır.
Ne olur artık.
Yarın bağlanır ama söz hakkı var.
Tamam tamam yok. Yarın bağlansın ama ben bir kadın olarak senin yaşadıklarını birebir çok iyi anlıyorum. Ama evlat, bir baba evladını düşünüyorsa o evladın annesiz kalamayacağının bilincinde olması lazım.
Bilmeli.
Bu bir güç savaşı değil. Siz anne babasınız. Anlaşamamış olabilirsiniz. Yani başta da insan kızgınlıklar oluyor, birbirine şeyler söylüyor. Zamanla aslında bunların yumuşaması da lazım. Hani ayrılık baştan kabul edilecek bir durum olamıyor iki taraf içinde.
Evet.
Dolduran çok oluyor falan.
Travma.
Fakat şimdiki süreçte ben size bu çağrıyı yapayım. Ben size bu çağrıyı yapayım. Bir kadın olarak yapayım yani. Benim hiç çocuğum olmadı. Keşke sizin gibi güzel bir kızım olsaydı. Ben her şekilde e, ne kadar değerli bir şeye sahipsiniz. Siz de bu kızı sevdiğiniz zamanında güzel şeyler de yaşadınız.
Ha, onun bir hatırı olur ya.
Şimdi yani bunun bir hatırı olsun. Bir şey yapalım yani.
Ben artık Türk erkeklerinden ya da Kıbrıslı fark etmiyor.
Güzellikle ayrılın.
Ben gerçekten
Yok sen şimdi birisine kızıp bütün dünyayı
Ümidim kes.
Hepsini de karşımıza almayalım şimdi.
kendine şey yapma.
Türk erkekleri.
Ee, ben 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 de bak bir şey söyleyeceğim Meral.
<laughs> Tamam yani.
Ee, tatlı dil yılana yılan demek istemiyorum size ama hani bu şey olduğu için söylüyorum.
Çok denedim. Hayır, çok denedim.
Güzellikle konuşarak ol, olun olsun, olmuyor mu?
Olmadı. Olmadı. İnanın neler denedim.
Seninki oluyor muydu?
Efendim?
Yed- yedim, yuttum, neler neler
Seninki oldu mu? Olmuyor. Bazen olmuyor.
Biz güzellikle konuşmayı denemedik hiçbir zaman, belki de
yaptım.
Eminim denemişsin.
Ben her şeyi denedim.
olmamıştır. Ama
Ben sanki tamam olsun. Her şeyi denedim. İnanın çocuğu sürekli görüyor. Mahkemeye gidiyor. Ne iftiralar. Ben zaten bunun şokundayım. Görmüyorum diyor çocuğu. E, belgeler, kanıtlar.
mesela aranız iyi olsa her zaman senin evine de gelebilir, değil mi? Yani sen müsaade edersin, değil mi?
Tabii ki ama bu saatten sonra gerçekten çok korkuyorum. E, aman aman aman.
Hmm, güvenmiyorsun.
Ya ne demek kameralarla mesela bir olayda ilk siz sunmuştunuz.
Ha.
Çok üzülmüştüm. Çünkü size öyle e, şey yapmışlar.
Haber geldi bana.
Abla, ben e, bakıcı bana orada diyor ki senden önce senden önce diyor bunu üst adını vermeyeyim, senin en yakın kız arkadaşın kocanın yatağındaydı diyor.
İşte o kriz olan.
Ay,
Ben kortizonlu orada hastayım. Köpeğimiz ölmüş, şey her tarafımdan hani anjiyoödem bilir misiniz? Böyle nefes alamıyorum, her tarafım
biliyorum, biliyorum. Ha.
Hmm.
kabardı ve ilk defa bir ay yemek yemiyorum. Sen ne diyorsun bilmem ne ve bu, bu evden ne kadınlar geçti beni gönderemedi sen mi gönder? Böyle bir tahrik ediyor beni. Meğer Erhan ayarlamış bunları. Hani beni sinirli kamera, çocuk kamerasından ve ben onun sen ne diyorsun yeter açıkla diye üstüne yürüyorum.
Çektirmek için.
Annem üstüme atlıyor. Anne bırak beni diyorum ama anneme orada bir şiddet olayı yok. Görüntüleri izleyin. Ablamla sadece bir yerde yoluşma var.
O ablan.
Çekil önümden falan ki hep beraberiz ablamla.
E ne olacak ya?
Sana orada bir şey
Tamam ama bunlar...
Bunu yok annesine şiddet uyguladı, yok ablasına şiddet uyguladı.
kastediyor. Ha, hatırladım.
Ben kırmızı reçete, kırmızı reçeteyi onun sayesinde öğrendim.
Ama habere çıktınız.
Nedir bu kırmızı reçete? Hani ilaç kullanıyormuş gibi.
Neymiş ha?
Ve bunu bir baktım bütün erkekler aynı şeyi kadınlara yapıyormuş boşanmada.
Hayır, ayrıca benim annemle veyahut da kız kardeşimle kavgam, sana, sana olan vazifelerimde eksik bir şey yapmışım. Seni aldatmış mıyım, sana fenalık yapmış mıyım? Annemle olan ilişkim seni
Evet ama anne
Ama
ilgilendirmez zaten yani.
annem
çocuğu alma
Hani
ağladı çünkü annemi yıllarca ben e, hiç bırakmayan, hani kardeşler arasında yanlış anlamasınlar.
konusunda
Yıllarca annemle ben iç içeyim, annemi bırakmam, üstüme atlamış. Anne çekil diyorum, bu kadın ne demek istiyor?
annene çok üzüldüm.
Ve inanmadım da.
Annene kovduğu için evden çok üzüldüm.
Ben arkadaşımı tuttum, inanmadım.
Hiç yakıştıramadım.
İftira olduğunu düşündüm.
o aklımıza gelen isim galiba.
Evet, iftira olduğunu düşündüm ama onlar maalesef eski eşime yok tanışmışlar benden önce.
Doğru muymuş o da?
Sevgili olma durumları olmuş.
Of of of.
E sadece
Kimin?
Çok yakın arkadaşı vardı.
dışarıda yanlış anlaşılmasın diye evinde kahve içmişler falan.
Söylemeyeyim, sen de tanıyorsun. Sen de tanıyorsun.
E, ama bir şey olmamış dedi.
Bir şey olmamış.
Ben arkadaşıma inandım.
Tamam.
Beni de ilgilendirmiyor ayrıca benden önce geçmiş dedim.
Önce. Tabii.
Bakın o kadar da moderndim. Ve ama o arkadaşım evinde İki erkek, beş kızız.
Ha?
Videolar mahkemeye eski eşime veriyor. Bakın erkekler diye.
Seni çekip.
Evet, evet.
Arkadaş böyle bir şey arkadaşlar.
Böyle bir şey var mı ya?
Kim olduğunu biliyorsunuz.
Arkadaşlar böyle bir şey.
Ünlü bir isim, ismini anmayacağım. Sonunda dedim ki bundan sonra
Allah Allah, ben bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum.
ben de gidiyorum senin eski eşine veriyorum. O eve erkekleri alan sensin.
Heh.
Çocuklarım varken beni de oraya o kişinin,
Eski eşine neyi veriyorsun ama bir şeyler, bir delil mi veriyorsun?
Hı hı.
o kişinin, o kadının ünlü medyatik eski bir arkadaşım.
Ha ha ha. Ha.
Sen dedim gidip de eve doğum günü ya da bilmem ne erkekleri alan sensin. Beni bak boşanma dönemindesin. Bir sene geçmiş iki sene ya birini ayarla bak arkadaşımla bak beni o eve sokup da kalabalık doğum günü. Hiçbir şey yok.
Ya bir, ne olursa olsun.
Hakim de bir şey demiyor. Sen bu videoları nasıl verirsin? Adamı beni öldürtmek mi istiyorsun? Ne istiyorsun?
Niye? Peki bir de niye?
Arkadaşa bak.
Niye?
Arkadaş. Kim, kim bu merak ettim ben.
O da
Yani
Sebebini de söyleyeceğim.
ünlü.
Arkada size sonra söyleyeceğim.
peki
Tamam.
Sonradan kendisi zaten pişmanlık edip haberler gönderdi ama benim öyle bir arkadaşla işim yok artık.
olmaz. İnsan Allah Allah.
Evet.
Tabii evet.
Çok şaşırdım.
Tamam dedim, psikolojisi bozuldu.
Hiç öyle bir...
Öyle biri değildi diye.
Evet.
Evet psikolojisi bozuldu.
Ha evet siz çok...
Tabii, tabii onları artık.
Ha? Ama ne yapalım hayatım, şimdi bunun sonu yok ki.
<laughs> Ay sinirim bozuldu
Hayır niye
Çok haklı.
gerçekten doğru.
sür- sürmesin yani? Herkes kurtulsun, herkes
Evet.
Çok haklı.
Aynen aynen.
hayatına baksın. Artı böylelikle kızınızı da evde görebilirsiniz. Ne güzel hep beraber yemek yiyebilirsiniz, bunları kapatsanız değil mi? Ve ben sizden e, haber bekleyeceğim. İnşallah her şey güzel olsun diye.
Hadi inşallah.
Meral'i öyle uğurlayalım. Yazık, ona da çok yazık yani.
Evet Meral, inşallah hayatında her şey istediğin gibi olsun.
Teşekkür ederim. Sizin de inşallah çok mutlu olun.
Kızımla upuzun ve çok mutlu yıllarınız olsun.
Yani böyle
İnşallah.
İnşallah.
görüyorum anneleri inşallah. <laughs> Gerçekten ama siz de dediğim gibi çok şanslısınız öyle düşünmeye.
İnşallah. Hepimiz.
Bu kötü dünyaya üzülüyorsunuz.
Dünya çok kötü. Doğru.
Çok kötüye döndü evet.
Ne bileyim işte olanın çaresi, şey olan dertli olmayan dertli.
Bugünlük bizden. Daha dertli.
Evet.
Allah hepimizin sonunu hayır etsin diyoruz. Yarın görüşmek üzere.
Hadi bakalım.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Teşekkür ederim.